Anne.
Efendim anneciğim.
Ben havuza atlamak istiyorum.
Hayır anneciğim, tabii ki de atlayamazsın.
Atlayacağım.
Hayır, tabii ki de atlayamazsın.
Atlayacağım. Atlayacağım.
Anneciğim düşersin. Bu perde niye bu?
Aa!
Aa, Asel inanmıyorum arkadaşlar. Asel'in havuz diye atladığı yere bakar mısınız? Ama ben sana atlama demiştim. Anneciğim orası şimdi havuzsa kalk kalk anneciğim, boğulursun, kollukların yok senin kolunda, kalk çabuk.
Havuz. Havuz.
Anneciğim kollukların yok, kalk kalk.
Hayır.
Boğulursun, kalk.
Hayır.
Anneciğim ama ne yapıyorsun yerde Asel Sahra?
Hayır.
E skuterını da oraya koymuş arkadaşlar Asel. Sen niye skuterını oraya koydun anneciğim?
Ay. Artık konfeti.
Herkese su mu fışkırtacaksın? Hayır. Hayır hayır hayır, hayır. Çok korkuyorum. Yapma Asel. Yapma yapması geliyor.
Artık konfeti takıyor.
Anneciğim ama kimse yok ya. Onun içinde de su yok. Asel bir şey geliyor içeriden. Ne geliyor anneciğim?
Küfür de.
Ay korktum ya. Ben de diyorum bir şey geliyor. Sen korkmadın mı?
Aha.
Git bak bakayım odanı temiz bir şekilde süpürmüş mü? Koş bak. Koş bakalım.
Tamam. Evet anne.
Süpürmüş mü?
Ha.
O bizim karton ketimiz olsun artık, tamam mı? İsmi karton ket olsun.
Ha.
Karton keti şimdi çabuk yerine girdi.
Çok yerine dikkat ettim.
Çabuk yerine gir karton ket. Hayır ya. <gasps> Asel sen bunu ısırdın mı anneciğim?
Küfürde de süpürdü.
Tam süpürge süp. Anca bunun parçası nerede?
Ha?
Sen bunu niye ısırdın?
Anne ben kıyak yiyebilir miyim? Kıyak yiyebilir miyim?
Tabii ki de atlayamazsın. Orası su değil anneciğim, evimizde su yok. Ah, bak bak yine atladı.
Kıyak yiyelim.
Sen bunu neden ısırdın? Bana cevap verir misin? Şu an şimdi denize gidince neyle su atacaksın?
Atarım.
Nasıl atacaksın? Bozdum bunu ama bak yırtıldı bu.
Hayır atarım.
Yırtıldı bu Asel Sahra. Yırtıldı.
Minnacık.
Minnacık ama orayı ısırmaman gerekiyordu.
Anne.
Efendim.
Ben kuya atlayabilir miyim?
Hayır.
Kuya atlayacağım.
Hayır.
Atladım.
Hayır. Hayır. Ay.
<laughs>
Anneciğim sen şeker mi yiyorsun orada? Ne yapıyorsun ya? Bakayım portakallı şeker mi yiyorsun sen? Aferin sana. Hadi bakalım sen şekerini ye, ben de Pepe'ni bulayım. Dur bir dakika, Pepe'ni getireyim. Pepen nerede?
Ay arkadaşlar Asel. Hii! Anneciğim sen ne yaptın? Şekeri gözüne mi yapıştırdın? Eyvah, o şeker oradan nasıl çıkacak şimdi? Asel Sahra gel anneciğim, gel şuraya. Ay Allah'ım ya Rabbim, yat şuraya anneciğim, yat. Arkadaşlar Asel gözüne şeker yapıştırmış, bakar mısınız? Anneciğim o şeker nasıl çıkacak oradan? Nasıl çıkacak? Hmm. Aa, acıyor mu anneciğim? Çok mu acıyor? Ay dur anneciğim, bakalım ne yapacağız? Ben ne bulabilirim? Neyle çıkartabiliriz o şekeri? Dur anneciğim korkma sen. Hemen bakalım biz neyle çıkartabiliriz o şekeri. Acıyor mu? Çok mu acıyor gözün? Bakayım. Ay yapışmış arkadaşlar. Yapışmış bu şeker. Ya anneciğim çok yaramazsın ama sen. O şekeri oraya nasıl yapıştırdın? Nasıl yapıştırdın oraya? Ay Allah. Aa, diğer şekerler de buradaymış, Asel'in şekerleri. Anneciğim o şekeri nasıl çıkartacağız biz? Ay çok mu acıyor? Dur şöyle bir bakayım, ben çıkartmaya çalışayım. Dur bakayım. Eyvah kalmış burada.
Biraz daha çek.
Kalmış burada arkadaşlar şeker. Tut anneciğim dur. Dur bekle sen tut. Ben e, ıslak mendil bulup getiriyorum, tamam mı anneciğim? Bekle, acaba senin ıslak mendil neredeydi arkadaşlar? Ee, bakalım şuralara bir dakika. Nereye koymuştuk acaba biz ıslak mendili? Asel Sahra. Ay arkadaşlar Asel'in ıslak mendilini bulamıyorum.
İçeri bak.
İçeri mi bakayım? Senin gözün hala çok acıyor mu? Hey hay Allah'ım ya. Kızım sen gözüne nasıl ıslak mendil yapıştırdın? Islak mendil burada da yok. Ne yapacağız Asel Sahra? Pepe, Pepe ıslak mendili gördün mü? Görmemiş anneciğim. Allah, Asel böyle şekerli şekerli kaldı ya. Ah. Ay Asel buradaymış anneciğim ıslak mendilin. Buradaymış. Eyvah o şeker, bir dakika anneciğim dur şimdi. İlk bir tane ıslak mendil çıkartalım hemen. Şurada kalsın. Sen bir dur, yat bir bakalım, yat bir bakalım, yat bir bakalım. Yat bir. Şöyle birazcık. Ay Allah ya, bu nasıl yapışmış? Dur bak şimdi bir, iki, üç yapacağım, tamam mı? Ondan sonra çekeceğim. bir, iki, üç. Dur anneciğim. Bekle, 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 bekle. Hemen gözünü silelim. Yat bakalım, yat, yat, yat. Hay Allah ya, benim yaramaz kızım ya. Sen nasıl yapıyorsun bunu? Dur kapat anneciğim gözünü. Kapat anneciğim.
Kapat bakalım. Kalk bakalım ayağa, gel, geçti mi? Ya Asel Sahra, sen neden gözüne şeker yapıştırdın? Bak anneciğim, silinmiş mi iyice bakayım. Getir gözünü. Hoppa. Bak bak bana bak.
Bir daha,
Bu şekerler yemek.
bir daha de yere gidiyorum.
Bu şekerler yemek için, göze yapıştırmak için değil. Anlaştık mı? Bundan sonra şekerler göze yapıştırılmaz. Arkadaşlar Asel'in yaptığı yaramazlığı gördünüz mü? Gözüne şekeri nasıl yapıştırmış? Sen bu şekeri nasıl yapıştırdın gözüne? Nasıl bilmiyorsun? Dur şuraya da silelim. Burası da hep şeker olmuş anneciğim. Bir daha yapma, tamam mı?
Anne, sen bebeği oraya attın ya.
Efendim anneciğim. Evet.
O üzüldü.
Aa, Pepe'yi oraya attık diye üzüldü mü? Pepe'ye de ki bak Pepe de ben şekerimi gözümden çıkarttım artık de. Al Pepe'ne. Pepe'ye de ki ben şekerimi gözümden çıkarttım de. Bundan sonra sana şeker yasak Asel Sahra. Al bakalım Pepe'ne. Bak burada Pepe. Al bakalım anneciğim. Söyle bakalım Pepe'ye de ki ben gözümden şekeri çıkarttım. Bundan sonra şeker bana yasak.
Çok özür dilerim. Yanlış kalkmış anne seni. Ee, ben dedim da şey, çıkartamadım oradan.
Evet, Asel gözünden şekeri çıkarttı. Bundan sonra yok sana şeker. Cezalısın. Ya Asel Sahra, onu nasıl indireceğiz oradan anneciğim? Ay evet, senin oyuncakların içinde uzun çubuklu bir oyuncak vardı. Al gel onu. Al getir. Hadi bakalım. Hadi bir, iki, üç zıpla. Aa, onunla da alamıyorsun Asel Sahra. Ne yapacağız? İyi gelmiyor pembe panter. Pembe panter, sen bizi sevmiyor musun? Sevmiyor mu acaba bizi?
Bilmiyorum. Aklıma şöyle geldi.
Ne fikri geldi? Onunla mı alacaksın? Almaya çalış bakalım. Gelmiyor anneciğim ya. Ya pembe panter niye gelmiyorsun? O elindekiyle birazcık daha dene anneciğim. Belki düşürürsün. Düşür anneciğim. Dur ben bir almaya çalışayım. Ay ben de alamıyorum Asel Sahra.
Biraz daha yaklaşır mı?
Biraz daha yaklaşıyorum. Bak gelmiyor.
Aa, yakalıyorum. Eli değdi.
Sadece elim mi değdi? Dur bakayım. Ay bak sadece elim değiyor. Bak bak.
Al.
Bu kadar uzanabiliyorum. Çok uzak. Arkadaşlar biz pembe panterimizi kurtaramadık. Anneciğim.
Pembe pembe.
Aa, pembe panter yere düştü. Canı acıdı mı acaba? Bir bak anneciğim, canı acımış mı pembe panterin?
Sor bakalım canı acımış mı?
Acımamış.
Acımamış mı? Sen pembe pantere de ki bir daha pembe panter oralara çıkma. Ben seni alamıyorum yoksa.
Oraya çıkma bir daha fazla. Ben seni aramıyorum.
Evet sen oraya çıkma bir daha sakın pembe panter.
Ben öyle ben
Benim kızım seni alamıyor. Evet anneciğim.
minik kızım var.
Anneciğim Asel aferin sana. Zıpla. Zıpla. Kalk. Kalk bir daha zıpla hadi.
Yapacağım.
Bak bir buraya buraya bak. Zıpla anneciğim. Ayağın mı sıkıştı? Asel'in ayağı sıkıştı kesin. Aa sıkışmamış kalktı. Hadi bir, iki, üç. Atla. Aferin sana. Gel başka bir yer yok mu? Sadece burası mı var?
Diğer taraf da var gibi. Oraya tam boyun yeter. Turuncu olanı.
Oraya mı gidiyorsun? Oraya mı gidiyorsun? Dur. Geliyorum. Bekle. Geldim geldim. Asel. Asel sen oradan nasıl çıkacaksın? Sen oradan nasıl çıkacaksın? Ha, ay burada da toplar varmış Asel.
Evet.
Sen buradan çıkış yolunu biliyor musun?
Cırtlar takı sakat ya.
Ay Asel.
Asel.
Asel topların içinden bana bak. Topların içinden bana bak.
Asel Sahra bana bak bir. Şuradaki dışarıya çıkmış beyaz var ya, onları aşağı doğru gönder kızım. Bak o gözüne batar. Kızım onu aşağı doğru it. Heh. Onu aşağı doğru so- gönder kızım. Sok aşağı. Gönder babacığım onları aşağı. Aferin.
Asel. Oraya da bir zıpla bakalım nasıl zıplıyorsun. Ama diğer taraf daha rahattı sanki. E, gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Oradan aşağı yuvarlanacak şimdi.
Nereye yuvarlanacak?
Şimdi Asel oraya yat, kendini bırak aşağı.
Ama ayaklarını kaldır biraz. Ayakların takılıyor. Abi geldi, yol ver. Yol ver abiye. Aferin, gel bu tarafa. Hadi.
Anne.
Annem ne oldu?
Burada kaldı. Çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsun?
Çıkamıyorum.
Arkadaşlar Asel burada kaldı. Nasıl çıkacaksın Asel oradan?
Bilmiyorum.
Şu tarafa gel. Belki bu taraflarda çıkış vardır. Bu tarafa geç. Geç bu tarafa, bu tarafa. Gel bu tarafa. Yavaş yavaş.
Ah!
Aa top havuzu mu var burada?
Zıpla. İçine zıpla top havuzunun. Aferin sana. Asel. Gel bu tarafa. Gel anneciğim. Zıpla Asel. Zıpla. Zıpla bakalım. Zıpla zıpla. Aa düştü Asel Sahra.